Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neden hayvandan yana yatırım yaptığımı anlatacağım. Neden altında tutmadım? Çünkü altının ekstradan bir getirisi olduğunu düşünmüyorum ben. beş tane altınım var diyelim. Bir yıl sonra bu ikiye katlasa bile beş tane altını bozdurup da altı tane yapamıyorum. altı tane alamayacaksın. Ondan dolayı ben hayvana yatırım yapmak istedim. Şöyle ki şimdi bunları ben bir ay önce aldım. Bunlara ben iki üç ay daha, hatta yani dört ay bakmam da hadi dört ay diyelim. Bunları sattıktan sonra üç tane yapma şansım var. Yani bunda uzun vadede gerçekten iyi paralar kazandırabileceğini düşünüyorum. Şimdi kendim hali hazırda çalıştığımdan dolayı bunların yemini, ilacını falan destekliyorum. Bunları sattığımda herhangi bir, bir kuruşuna bile dokunmadan parayı katlamaya çalışacağım. Yani üçüncüyü almaya çalışacağım Allah nasip ederse. Ondan dolayı hayvan daha mantıklı bir yatırım geliyor bana. Çünkü benim burada yerim de var. Yani ailemin yeri. Yer konusunda bir sıkıntı yaşamıyorum. Sonuçta burası da bir işletme. E, yerimiz de var. Neden bu fırsatı değerlendirmeyeyim? Sizin de damınız vardır. Siz de yapabilirsiniz. Yani dana yapmazsın, buzağı yapmazsın, düve yaparsın. Düveyi gebeleştirip satabilirsin. Ya da biraz daha uğraşıp doğurtturup buzağısıyla birlikte daha fazla paraya satabilirsin. Ya da bunları şimdi e, üç ay sonra bunlar besiye çekilecek kıvamda olacak. Yani bu, bu kadar küçük değil de bunların üç ayda üç ay sonraki, yani canlı ağırlık iki yüz elli üç yüz kilo ağırlığındaki danaları alıp direkt bese de çekebilirsin. Yani bunun beni yoracağını düşündüğüm için, yani maliyet açısından da şimdi büyük hayvanı bese çektiğinde bu sefer buna daha fazla yedirmen lazım. Bunlar mesela iki tanesinin yediğini bir tane dana yer. Getirisi de ona göre olur ama bilmiyorum. Şimdi çünkü e, bazen etin düşük olduğu zaman oluyor, e, pahalı olduğu zaman oluyor. Bunu şeyini ayarlayamazsan, şimdi mesela iki yüz liraya kestiriyorsan sen bunu e, ucuz zamana getirdiğinde yüz doksana kestirirsen mesela on lira fark var. Bu dana da üç yüz kilo olduğunu farz edersek üç yüz kilo on T L'den üç bin lira fark yapıyor. Mesela hiçbir şey yapmadan sen e, götürüyorsun dama, şeye, kesimhaneye götürüyorsun. Adam taş atmıyor, kolunu yormuyor. Sen o kadar emek veriyorsun. Senden üç bini alıveriyor. Yani besi yapmak, bunu birazcık anlayan, bilen adamın iş yapması lazım bana göre. Ondan dolayı ben şimdi e, mesela pazarlara da gidiyorum. Buzağlara talep daha fazla olduğunu görüyorum. Yani bunların bir tık daha büyüklerine falan ilgi yoğun oluyor. Şimdi kendi bulunduğunuz memlekette, yörede talep neyse Hani ona göre hareket edersen, hani bir açığı kapatırsan bu sefer para kazanma şansın daha fazla yüksek. Ondan dolayı ben şu an bunu yapmak istedim. Küçük, yani küçük küçük emin adımlarla ilerlemek istedim. Hem öğreneyim hem yavaş yavaş adım atayım. Şimdi birden bunlardan iki tane değil de beş tane almaya kalksam, hatta borca girerek almaya kalksam, bunların birini telef etsem, tabii bak altına nazaran hayvancılığın riski şu. Hani bu bir hastalık olabilir, Allah korusun ölebilir. Yani bunlar hep birer risk. Altında durursa paran değerini korur. Yani çalınma olayı olmazsa altın değer korur, korur. Ama bu para kazandırır bana göre. Ondan dolayı yavaş yavaş emin adımlarla hem kendimi geliştirerek hem bütçemi büyüterek bu şekilde ilerlemek istiyorum. Benim anladığım, bana yakın olan işin bu olduğunu düşünüyorum ben. Tabii sizin damınız olmayabilir, tarlanız vardır. Siz de domates ekebilirsiniz, biber ekebilirsiniz. Şimdi bizim mesela memlekette domates, biber çok ekiliyor. Sizin mesela dükkanınız vardır. Aileniz mesela te- tekstil iş yapıyordur. Siz tekstil işine girebilirsiniz. Çünkü e, başınız sıkıştığında sora, soru sorabileceğiniz bir insan olması lazım yanında. Yani bir, bir işe giriyorsan biraz da olsa bir bilgi birikimi olması lazım. Şimdi ben ne kadar da hayvanın içinde olsam da mesela bu hayvanın e, bir hastalığı olduğunda anlayamayabilirim. Ama mesela ailem, annem özellikle bu hayvanın yem yiyişini de takip ediyor. E, su içişini de takip ediyor. Mesela hayvan e, bokunu yapıyor. Bunun boku cıvık mı, katı mı? Yani bundan bile anlayabiliyorsun bu hayvanın bir sorunu olup olmadığını. Ondan bir bilgi birikimi yoksa bile hani danışabileceğiniz bir insanlar olması lazım. Yoksa hani sonu hüsran olabilir. Yani bir işe girersin, para da yatırırsın, iyi bir para yatırırsın. Başarısız olursun, hem kendin üzülürsün, hem ailen üzülür ve gerçekten buna bel bağladığında elindeki mal varlığından da olabilirsin. Bu da gerçekten yani uzun vadede, kısa vadede her türlü seni, beni sıkıntıya sokar. O yüzden araştırın, yapmak istediğiniz işle ilgili bilgi sahibi olun, ondan sonra girin. Mesela hayvan, mesela insanlar böyle videoları izliyorlar. Özeniyorlar. Mesela ben bunu diyelim ki şimdi iki taneyle başladım. Bir sene sonra on tane oldu, on beş tane, iki üç sene sonra bakıyorsun bunlar, he bak bu adam yapmış, ben de bu işi yapayım deyip tamamen sermayesiz, yani sermayeni gömüp de bu işe Bu, bu hayvanı yapmak için önce bir yerin olması lazım. <clears throat> Sen gidersin, önce bir ahır yaptırman lazım. Şimdi demir, çimento, tuğla falan bunlar çok uçuk fiyatlarda. Kendini deme, denemek için, e, bu işi yapıp yapamayacağını bilmen için önce bana göre bir dam kirala. Bir yıl bak, bir yıl sözleşmeli kirala, bak bir yapabiliyor musun? Bu hay- hayvan işi sana zevkli geliyor mu? Yani paranı gömmeden önce kirala, bir sene bak, yapabiliyorsan ondan sonra gir. Yani şimdi bunlar illaki bakım istiyor. Yani takip etmek istiyor. Şimdi havalar şu an sıcak, çok soğuk değil. Yarın bir gün bunlar hep böyle de olmayacak. Bunlar büyüyecek, satacağım. Bunların bir küçükleri gelecek hep. Yani bu da takip istiyor. Mesela küçük ishal olabilir, e, ateşi olabilir. Onlar daha dirençsiz olduğundan dolayı yani telef olma riski daha fazla. Ondan dolayı bir öğrenin. Ben de öğreneceğim. Bak bunun ayaklarında bir sıkıntım var. Tam ben <laughs> anlayamadım da. Hep bu şekilde yapıyor. Kalkarken falan sıkıntı yaşıyor. Hatta dün şey dün diyorum. Geçen ilk videoda da bunun ayakları kaymıştı. Ama yemesinde içmesinde sıkıntı yok. Ben de anlayamıyorum neden olduğunu. İnşallah sıkıntısı yoktur diyeyim. Yalnız arkadaşlar gerçekten hayvancılık zevkli bir iş. Yani seni yormuyor. Buraya gelip bunun mesela yemini veriyorsun, altını çekiyorsun. Yani bu kadarı bakımı. Yani bir işe gidiyorsun. yedi saat, sekiz saat köle gibi çalışıyorsun. Ama mesela kendi işine sebat gösterdiğinde, bu işi büyüttüğünde, yani tamamen kendi işine odaklandığında, yani bu hayvanlar iki taneye geliyorsun sonuçta. on taneye de gelirsin, yirmi taneye de gelirsin. Ha ne olur ikisinin yemini beş dakikada veriyorsan on tanesinin yemini yarım saatte verirsin mesela. Ama günün yine sana kalır. Yani hayvan işi ya da en basitinden söyleyeyim, kendi işin ne olduğu önemli değil. Ama kendi işinin patronusun. Yani kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Yani istediğin zaman gel, istediğin zaman git. Erken geldin, geç gittin. Ne, hesap soran da olmaz. Kendi işinizin patronu olursunuz. Yani benim hayalim kendi işimin patronu olmak. Bir insanlarla uğraşmak gerçekten çok zor. Yaşım küçük olabilir. Ama gerçekten de şöyle bakıyorum, insanlarla uğraşmak daha zor. Ben eskiden çobanlık yapardım. Mesela babamların, mesela mallarımıza bakardım. Çok sıkılırdım. Çok şey yapardım, bunalırdım böyle. Daha küçükken mesela on altı on yedi yaşıma kadar ben bir fiil çobanlık yaptım.
Dağlara giderdim. Arkalarında o, mesela onlar yayılırdı. Ben ağacın altında uyurdum, çekirdek yerdim veya e, yemeğimi falan yerdim. Çok sıkılırdım yani, akşam edemezdim. Ama gel gelelim ki <clears throat> yaşın ilerledikçe, insanları tanıdıkça ve iş hayatına atıldıkça keşke diyorsun. Hani bu şekilde geçimimi sağlayabilsem ya da bu şekilde o konumda olsam da bu işi yapsam diyorum yani ben. Bir sisteme oturtturmak istiyorum. Allah'ın izniyle bir sistem yapıp o şekilde hem mal varlığımı büyütüp hem de kendi işimin başına geçip ilerlemek istiyorum. Takdir ilahi tabi. Kader de gayrete aşıktır. Biz gayretimizi göstereceğiz. Takdir Allah'ın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah siz de hayallerinizin peşinden koşarsınız. Başarırsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.